Bu gezegen, bir öncekinden tam on kat büyüktü. Burada sayfalar dolusu bir kitaba yazı yazan yaşlı bir adam vardı.
İşte bir kaşif. Nereden geliyorsun?
Merhaba, burada ne yapıyorsunuz? Bu kalın kitap nedir?
Ben, coğrafyacıyım.
Coğrafyacı ne demek?
Coğrafyacı, denizlerin, nehirlerin, şehirlerin, dağların ve çöllerin yerlerini bilendir.
Sonunda gerçekten mesleği olan birine rastladım. Gezegeniniz çok güzel. Burada hiç okyanus var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Peki, hiç dağ var mı?
Üzgünüm, ama bilmiyorum.
Peki ya şehirler, nehirler ve çöller?
Bunu da bilmiyorum.
Ama siz bir coğrafyacısınız.
Evet ama ben bir kaşif değilim. Şehirlerin, ırmakların, dağların, okyanusların ve çöllerin sayısını öğrenmek coğrafyacının işi değildir. Bir coğrafyacı vaktini etrafta dolaşarak harcamaz, onun daha önemli işleri vardır. Kaşifler onun ayağına gelir, anlatır, coğrafyacı da bunları not eder, kontrol eder.
Yani birisi bu keşfi kontrol mü etmeli?
Hayır ama kaşiften yaptığı keşfi kanıtlaması istenir. Örneğin büyük bir dağ keşfettiğinde, oradan birkaç tane taş getirmesi gerekir. Sen çok uzun bir yoldan geliyorsun. O halde, bir kaşifsin. Bana gezegenini anlatmalısın.
Coğrafyacı kayıt defterini açıp anlatılanları önce kurşun kalemle yazmalıydı. Küçük Prens bunları kanıtladıktan sonra mürekkepli kalemle üzerinden geçmeliydi.
Evet, bekliyorum.
Şey, benim yaşadığım yer pek ilginç bir yer değil, çok küçük bir gezegen. Sadece bir çiçeğim var.
Çiçekleri kaydetmeyiz.
Neden ki? O, gezegenimdeki en güzel şey.
Ama o geçici bir şey.
Geçici, ne demek?
Geçici demek, kısa ömürlü demektir.
Benim çiçeğim, kısa ömürlü mü?
Elbette.
Küçük Prens gezegenindeki çiçeğin kısa ömürlü olduğunu duyduğunda çok üzülmüştü. Onu orada yalnız bıraktığı için de mutsuzdu.
Kendini koruyabilmek için sadece dört tane dikeni var ve ben onu orada tek başına bıraktım. Şimdi bana nereye gitmemi önerirsiniz?
Dünyaya git. Çok ünlü bir gezegendir.
Küçük Prens dünyaya gitmek üzere yola koyuldu. Bir yandan gezegeninde yalnız bıraktığı çiçeğini düşünüyordu.